Sivil halkımızın, emniyetin, bütün Türk milletinin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı sevgi ve saygıyla kutluyorum. Kahraman şehitlerimize rahmet, gazilerimize sağlık, bütün halkımıza da, özellikle ordumuza da en güzel günleri, daha nice şerefli günleri yaşamalarını temenni ediyorum. Cumhuriyet düşmanlarına alçakçasına vurdunuz Türk'ün sinesine. Ey açgözlü sefiller, duyun, işitin yine. Cumhuriyetin ömrü ebedi bir ömürdür. Türk zincire vurulmaz, ezelden beri hürdür. Kendi yurdunu satan alçakları ansınlar. Görünce ay yıldızı dertlerine yansınlar. Gökyüzünü uçaklar, denizleri donanma, kaplasa bile korku, Mehmetçik'te var sanma. Yalnız Avrupa değil, bütün dünya bir olsa, boyun eğmez hiçbir Türk, yurdu düşmanla dolsa. Şanlı bayrağımızın dalgalandığı yerde, can verir Mehmetçikler, hissetmez bir keder de. Vatan, bayrak, istiklal ile yaşarız ancak. Düşünür mü bunları? Düşünmeyen bin alçak. Gelin görün 10 yılda ne yarattı bu kartal? Dehasıyla ne yaptı Gazi Mustafa Kemal? Top yoktu, şimdi yoktu. Bu yokluktan Türk yarattı bir oldu. Sağ olun.